Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin haberiyle daha Ortaya Karışık kanalı yine sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, yepyeni bir haberle, yepyeni bir paylaşımla yine sizlerle beraberim.
<laughs> Çok böyle ağlayan biri değilim de.
Her zaman yeni haberleri, yeni görüntüleri sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum.
Hakikaten son 6 ayım zor geçti ailecek bizim.
Edis'in gözyaşları ünlü popçu Hayko ile hayranlarıyla buluştu. Konserine gelen babasını tek başına gören şarkıcı o sırada gözyaşlarını tutamadı. Babasının ilk kez tek başına gördüğünü söyleyen Edis, annesinin İzmir'de kanser tedavisi gördüğü için kanserine gelemediğini hayranlarıyla paylaştı. Annesi Sevil Görgülü'nün son kemoterapisini aldığını, sağlığına kavuşmasına çok az kaldığını duyurdu. Evet arkadaşlar, Allah'tan şifa diliyoruz ve yeni haberlerle görüşmek dileğiyle söylüyoruz. Hoşça kalın.